Aldım onu. Abi düşme, gel geri, gel geri. Abi bu yeni bu yeni taktik geldi.
Kanka bu ne biçim ya?
Abi salsana, ben utandım kendimden ya. Sür sür, yürü yürü. Yürü yürü.
Oynat oynat oynat.
Bırak bırak yürü.
Oynat öldü oynat. Oynat oynat.
Öldü mü? Gel kafan tolu temizle burayı. Future var. Future debeli. Marisi geldi. Kes Future içinde. Marisi geldi. Küreği kaldırmasın abi eline. Ya niye böyle bir şey yapar ki bir insan? Yani
İşte biz dayandık, 15 dakika dayandık.
ya şimdi aynen video aldım kardeşim, atıyorum birazdan. Gel devam et, yürü. Gel yürü. Amcayı kaldırdım, çekme. Amcayı direkt kaldırdım ben, çekme.
Pardon, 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 pardon.
Tam kafa dolu, tamam çek çek. Kalktı kendisi. Dozer var, dozer içinde. Zeskilon'a mükemmelsin şu an 10 numara PK dönüyor. Çok iyisiniz. Mustafa aldım kürünü. Ama kalkan takın abi içerken. Irk var arkamızda. Magedes satıyorsun 2. Biraz hazır. At Magedes hızlı bir şekilde. Çek kanka presleri. At Magedes. At Magedes hızlı bir şekilde. At Magedes. Dön şimdi arkaya Zeskilon'a. Önden gelenlere. Hepsi tek yiyecek. Dön arkaya Z'de battım abi. Aynen mükemmelsin.
Mami altı.
Mükemmelsin. Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin. Sıkıntı yok. Aldım on kanınızı. Abi bir daha Z'ye bas içinden. At kendine geri tekrar.
Mami demene gerek yok.
Bir daha kendine bak.
Alacağım.
Gel köprüye al dara bunları. Abi oyunu gel kafamızı kullanak biraz. Gel, gel köprüye doğru. Köprüye çekil. Darda keseceğiz bunları. Gel. Gel geri. Darda keseceğiz bunları. Gel gel gel. Uğraşma. Gel geri. Bir tık geri gel. En solda The King. Marisi geldi. Kovalama. Kovalama. Aynen gel kardeşim buraya hadi. Dön şimdi sol attım torment'i. Mükemmelsin abi. Devam et önüne. Yeni gelenler hoş geldiniz bu arada. Aldım o kanınızı. En solu sol devam et. Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin. Borz var içinde. Borz Maris'te içinizde. Hemen hızlı bir şekilde Borz Maris'te. En solda You Are Mine AFK kalmış asaslar. Çakan oyuncu. Aynen mükemmelsin abi. Gördün Ahmet abi onu. Çok iyisin. En sağ devam ediyorsun benimle. Voz. Kendine geri. Aldım o.
Ama beni öldürme. Ama beni öldürme.
Aldım onu. Köprüye geç, köprüye geç. Gel. Gel köprüye çabuk. Dar alana gel. Mage gel çabuk sen de kanka. Gel gel buraya gel. Buraya gel. Buraya gel.
Allah sana oynuyor.
Mage'de sat.
TP.
Mage'de sat. Mage'de sat. Mage'nin kafasını oyna. Mage kaldır.
Öldüm. Geç info verdim ya.
Tam kaldırdım Mage'yi, tam güzel.
Görmediniz.
Kaldım şu anda Mage. Kafan tollu abi gel. Mage'de satıyorsunuz abi hızlı bir şekilde. Mage'de sat. At Mage'de. Mage'nin kafasını oyna sadece. Mage'nin tam kafasını oyna gençler. Aldım kürünü Ahmet. Ahmet kürü çevir Mage aldım. Tek nonkasını. Mage'nin kafası torment tekrardan. Bak bir tane asas var, Mage oynuyor sabit. Mage'de sat abi. At Mage'de sarıyorlar. Varıyorlar. Mage'de sat abi hızlı bir şekilde. At Z'ye bas, kim geldi? Kaylon. Maris geldi. Atın kendine geri. Bir daha Z'ye bas abi içine. Kafan torment temize burayı. Atın toru kafanıza. Aynı Z'ye oturun. Aldım onkanızı tekrardan. Bir daha Z'ye bas içinde. Borz var. Borz tek yiyecek. Asas. Borz tek yiyecek. Mükemmel. Ofli var. Ofli Maris içinizde. En arkadan bak. En arkadan beyler bak. Ön tarafa değil. Arkanızı temizleyin önce bak. İsteyin bu Mage'de sat. At Mage'de hızlı bir şekilde. Kafanız torlu. Z'den devam et abi. Dön şimdi. Mage'de sat. Dön Z skill oyna. Mage'de sat. Dön Z skill oyna abi. Bu kadar. Başka bir şey yok. Dozer debisi geldi. Bir daha Z'ye bas. Presleri kolay kolay çekmeyin kanka biz ölmediğimiz sürece. En solu bak. En solu. En solu tur attım. Ahmet Oyuncunun kafasına bak. Hazırlan bekle. Ahmet'e de satıyorsun 2'ye. Atma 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 atma. Mage'de sat. Mage'de sat. Mage'nin kafasını oyna. At des Mage'nin kafasına. Ice dedim ben. Aldım 10k.
Aldım seni.
Attım Tomet'i Mage'nin kafasına gel. Mage'nin kafasını oyna.
DB'liyim.
Tam aldım künü kanka, devam et.
En sağda iki mage var. Koş o iki mage. 80 mage kesin. Aynen Çakan 3. Mükemmelsin Ahmet abi. Ahmet abi kürünü aldım seni bir tık. Kaçarak oynama. At mage'yi des tekrardan. Mage'yi sat. Mage'nin kafası tormenti. Mage'nin kafası tormenti. Mage oyna. Tormenti.
Abi manyak mısın? Zaten harikaydık diyorum ya. 3 partiye kafa tutuyoruz ya. Kolay değil bak.
Bir de düştü yarısı. En sağda Ahmet gel benim kalma çabuk hızlı bir şekilde.
Gerçekten kolay değil.
Gazolina var. Varıyor. İçinize Marisi geldi. Kafanıza tor atacağım. Aldım monkanızı bir tık.
Kanka arkamız da geldi.
Bir şey değil mi? Bu partinin hepsi var olsaydı efsane damla hasar ayrı şey zevk veriyor ya. Aldım moka.
Evet.
Hennessy'nin kafasına des hata var onun kafasına. Mage'nin kafasına. Attım torment kafasına yukarı. Tamam o gitti. Dön, beni geri mi attı? Bana mı öyle geldi? Mage orada, ben buraya aldım kürünü.
Ben.
Mage'de sat abi.
Abi Mage oynuyorlar şu an.
Gel Mage'de ben direkt geri gittim kafama şey attım, tor attım. Legolas var abi Mage'nin kafasında. Legolas devesi geldi. Marisi geldi, aldın onu. Ahmet abi. Ahmet abi. Ahmet abi. Solu koş.
Mustafa DP.
Kaylon var. Kaylon AFK varıyor. Torment attım kafasına amca. BP de var. BP de çıkar abi aradan. Kes var Kaylon'u da hızlı bir şekilde. Devam et solu solu. Kim var? You are mine var içinizde.
Exorcist.
Devam et. Devam et sürüyle gel çitin önüne devam et. Çit torment kanka. Devam et önüne. Boyun ne? Boyun knight Unity. Knight Online.
Kiss of Queen'i vursana şuna kesin. Ağzına geldi.
Yine var tekrardan içinizde. Herkül aldım kününü kanka senin, devam et. En soldan gelen kim abi?
Ben alıyorum abi külleri alıyorum.
Sol duvar dibini gördün mü abi? Gel. Efe var bir tane. Efe 07. Kaçmasın, Marisi geldi. Hercules'ten de kanka o. Tek at onu. Çok iyisin gel. Şu görevi tamamlayalım abi CR hızlı bir şekilde. Altına geçsene. Sol tip altında bekle, deske basacağım ben. Irk gelsin kafamıza. 10 kal sen. Devam et. Hazan, Ahmet aldım 10 kan ölme. 3, 2'ye 1. At desket ırkın ırkı var. Temizle burayı. Çabuk çabuk temizle burayı. Temizle abi burayı. Zeski oyna. Aynen mükemmelsin. Nereye aldım kürünü? Çok iyisin. Devam et, devam et, sal sal. Devam et, sal sal. Mükemmelsin. Temizle burayı. Aynen çok iyisin ben. Çok iyisin. Temizle burayı. Attı Tomet sollu. At kendine geri tekrar. Şimdi tepe en sola bak. Gördün mü okçu? İlyas sen de o. Debesini attım. Kule tarafında. Aynen Harry'i gördüm. Mükemmelsin Mustafa. Aldım Onkan'ı. Enes'teyim. Mage'de sat. Mage'de sat hızlı bir şekilde. Mage'nin kafasını oyna. Aldım kürünü. Aldım onkasını. Mage'nin kafası torment abi. Temiz önünü. Alize devam et abi önüne. Aldım 960. At kendine geri. Sağdan gelen Offli. Tut abi. Devesi geldi. Offli debeli. Maris'te. Aldın onu da. En solu gel. En solda Crazy geliyor. BP koş Crazy. Torment'i. Devam solu. Solda Sirbozo var. Aynında. Duvar dibinde 2. Bir hazır. Varıyor. Duvar dibinde AFK. Devesi geldi. Marisi geldi. Aldım onkanızı. Mükemmelsin. En solda yürü benden. Topa değil. Cengo'nun kafasına attım Torment'i. Zagros'u kesersin. Cengo debeli. Aldın onu da. Devesi geldi kanka. Kaçamaz. Marisi geldi. I am Crazy killer var. Des bas, des bas. Desi yok. Desi yok. Kes abi onu. Desi yok hızlı bir şekilde I am Crazy. Parti başkanı iki tane vur. Parti başkanı iki tane vur abi hızlı bir şekilde. Arkadan düşen asasları gördün mü okçu? Zagros'un kafasına koş. Cengo falan var. Tur attım kafalarına. Temiz abi orayı. Aldım parti onkanızı. Makbuş'a 2, Makbuş'a 1. Makbuş'a 2 tane vur abi parti başkanı. I am Crazy killere dönüyorsun. 2 tane vur Makbuş'a. Dön Crazy killer solda. Sizi Terminator yapacağım şu an dönüp. Başınız dönecek. Crazy 2 abi devesi geldi. Torment geldi. Aynen. Uçan olaylarda Torment geldi.
Parti başkanı tekrar hazır. Parti başkanı 2. 1. Aynı anda hazır. Bırak parti başkanı Sirbozo geldi. Soldan devesi geldi. Sirbozo develi. Malis'le. Aldın onu da. Aldın onu. Mükemmelsin. Çok iyisin be. Uçan Hollander var. Tepe altında koş. Bırak onu sol tarafa gel. Gel bana sollu. En solu gel bana bak. Beni gör, beni gör, beni gör. Su tarafı beni gör. Çabuk, çabuk, çabuk. Gel dese dese gel. Irk var. Gel. Tur attım önüne temizle burayı. Goskiler devesi geldi içinizde. Tekecek. Aldım partonka ölmezsin. Mükemmelsin. Almadım partonka. Gerek yok. 960 aldım. Petra varsa da o da öldü. İçinde Kazanova var kanka. Bırak onu da aynen. En arkada 7-11 var. İlyas sende devesi geldi.
Tuttum lan öldü abi.
Aldım onkanızı. Tamam sıkıntı yok. Zeskil oyna abi şimdi. Attım tomet kafanıza. En arkada Zagros var. İlyas sende o okçu. Koş o okçuya. Devesi geldi. Mustafa alacak onu. Mükemmelsin. Maça kızı var. Malisi geldi. Aldım maça kızını.
Ahmet Oviç de abi. Ahmet Oviç'e de sor. Ha, helal.
Güzel güzel çok iyisiniz. Magen kafasını oyna seri. Magen kafasına Zeskil oyna abi. Attım toru kafanıza. Game King Torment'i. Devam et abi önüne. Dön bir daha Z'ye. Maça kızı var sağda. Maça kızı debeli yaklaş. Debesi geldi. Malisi geldi maça kızının. Bırakma onu.
Olma lütfen.
Güzel güzel temiz temiz. Temiz abi temiz oyun. Gel. D2. Help press'ine 1. Torment attım debesi geliyor ona koş. Debesi geldi. En arkada solda. Kes abi onu. Debesi malisi geldi. Bırakma onu. 12 Z'den git abi. Mükemmelsin dön. Kardeşim kendiniz tutacağınız presinize bakın be. Winner var. Koş yürü, yürü Winner'a. Tur attım. En sağdan gelen oy partiye bak. İççi oyna. İççi oyna. İççi oyna sakın ayrılma. İççi oyna. Asisler bir tık uyanık abi. Kupas geliyor içinize. Kupas debeli. Marisi geldi bırakma onu. En sağlam yürü en sağlam. Sür üzerine. Sür sür sür. Bunlar niye geç abi? İki partisin gel üzerime işte yürü. Gel gel sür önüne.
Abi korkuyorlar.
Attım torment önüne.
Biliyor musun?
Mustafa aldım Onkan'ı. Kim Z'ye bas. Deox var Deox'i. Bir daha Z'ye bas. Bak at kendini geri. At kendini geri. At kendini geri. At kendini geri. Ölme. Mustafa ölme aldım Onkan'ı. At kendini geri. Dön şu merkeze dön abi. Dön arkaya. Z'den ön abi. Crazy Giller de böyle. Z'ye bas. Deox asas asas Ice'di. Mükemmelsin aldım Onkan.
Of ne oluyoruz be?
Kill ölme kill ölme. At kendini geri. At kendini geri. En arkada Magi gördünüz mü? Tayfun ve İlyas. Gral 61. Gördünüz onu. En arkada. 10 katın abi.
Çağırdım abi.
Koş kanka ona. Kafasına tor attım abi onun.
Elimde de
Devesi de geldi. Kes onu. Z'den gitsin o. Kes onu Z'den gidin abi. Tamam git Z'den. Temizle abi Z'den kafanızı. Aldım bizi. Al kanka hemen hızlı bir şekilde. Mage'nin kafasına gel. Mage'nin kafasına des at abi. Mage'yi kaldırdım ben. Sıkıntı yok. Ben de. Topla Mage'nin kafasına gel. Mustafa gel. Çabuk geri gel. Dese gel bana. Bana dese gel. Yakınım size. Gel dese. Ben aldım Onkan'ı. İlyas aldım Onkan'ı. Jackson Amalis'te. Attım Malis'ine. Arkadaki ataklara koş. Bir sürü atakır var bak koşta. Des attım Mage'nin kafasına koşuyorum. Mage'nin kününü aldım ben. İkinci kününü alacağım. Almadım. Şimdi aldım. Almadım. Soldaki var. Karisiz Meli Pres var. Gördün mü bak? Plodi. Benim yanımda. Aynı anda 2. Aynı anda 1. Vur abi debesi geldi. Marisi geldi. Aldın onu. Devam sür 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 sür. Sür sağlı. Atakır kız arıyor. Kız arıyor Torment'i. Enes'in kününü aldım.
Nerede?
Mükemmelsin. Kız arıyor kes. Solda klan lideri aynı anda. Klan liderine 2. Aynı anda bak. Tüm atakırları istiyorum abi. Klan liderine 1. Parti başkanı. Kes debesi geldi. Marisi geldi. Aynı anda abi. Adam şaşırsın beni nasıl kesilir diye. Yani Torduş kafana mükemmelsin. Aynı devam et içine. Bırakma mükemmelsin. Çok iyisin. Çok iyisin. Benim kafamda Bloody var. Bloody Guard. Bırakma varıyorum. Marisi geldi. Aynen. Bırakma onu bırakma. BP mi varıyor mu lan o? Varıyormuş tamam. Kesin onda. Desken bası yere devam et. Deskenti yok. Attım Torment. Dön presi kes abi. Dön presi kes abi. Oyun takibi çok önemli. Attım Maris'ine. Sür abi önüne.
Debesini attım. Gripton peşiyle. Erkek olan FV King. Debe Malisi bu arada. Kafanı son metre Z'den devam et abi. Karesiz meli bak. Aynı anda tüm atakları istiyorum. Bekle vurma. Karesiz meli press. Plodi aynı anda 2'ye. 1. Vur abi, Malisi geldi. Debesi geldi. Aldın onu. 10'daki Z'den devam et abi sonuna. Aynen gel devam et. Dön parti başkanı kaldırdı bak.